Farkında değiliz ama bazılarımızın zihninde bir kişi kira vermeden yaşıyor. Ve bu bir hastalık değil, gayet yaygın bir durum. Zihnimizde bir başkasının sesi var ve farkında olmadan sürekli onunla diyalog halindeyiz. İşte bu durumun bir adı var. Diyalojik düşünme. Yani beynimiz iç sesimizi minimal bir ses olarak değil, bir başkasıyla diyalog olarak simüle ediyor. Hatta çok yoğun yaşandığında bir tartışmaya bile dönebiliyor. Adeta iki kişi kavga ediyor. Böyle bir zihninizin olup olmadığını anlamanın basit bir yolu var. Gözlerinizi kapatın ve şu soruya bir dakika boyunca cevap verin. Şu an nasıl hissediyorum? Sadece soyut bir his veya tek kelimelik cevaplar geliyorsa iç konuşma sisteminiz biraz daha minimal bir sistem üzere çalışıyor olabilir. Yok, eğer röportaj yapar gibi zihninizin içinde sizi dinleyen biri varmışçasına konuşuyorsanız o zaman diyalojik düşünüyor olabilirsiniz. Eğer diyalojik düşünüyorsanız bunu avantajınıza çevirebilirsiniz. Zihninizde tartıştığınız kişinin alelade biri olmasına izin vermeyin. Genelde çoğu insan, yani diyalojik düşünen insan, zihninde alt edebileceği kişilerle tartışır. Bu videoyu diyalojik düşünmediğini düşündüğün veya diyalojik düşünen bir arkadaşına, kısacası herkese gönder.